Hepinize merhaba <clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlere Mac üzerinden e, imleç ayarlarını nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. E, öncelikle arkadaşlar e, elma sol üstteki elma logomuza bir kere tıklıyoruz. E, burada sistem ayarları kısmına basıyoruz. Yani ikinci olan seçeneğe. Ardından e, burada bize bir sürü menü karşımıza çıkıyor. Bu menülerden altta erişilebilirlik. Bakın burada arkadaşlar erişilebilirlik, görünüş ve denetim merkezinin arasında erişilebilirlik seçeneğini işaretliyoruz. Ardından buradan ekran, yani üçüncü sırada görmede ekran seçeneğine giriyoruz. Arkadaşlar burada birazcık aşağı indirdiğimizde imleç boyutumuzu görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Böyle buradan büyütebiliyoruz. İmlecim gördüğünüz gibi büyüyor. Benim bu yaptığım hareket burada büyüyor ya. Bunu da buradaki ayardan açıp kapatabiliyoruz. Mesela şu an kapattım. Tekrar açtığımda, hızlı yaptığımda büyüyor. Buradan imlecin rengini, rengini ayarlayabiliyoruz. Şöyle mesela diyelim yeşil yaptım. Açık yeşil falan yaptım gördüğünüz gibi. Şöyle büyüteyim hatta göstereyim. Tabii şu an default olanı siyah. Şöyle göstereyim. Kapattığımda burada imlecin çerçeve rengini değiştirebiliyoruz aynı şekilde. Şöyle göstereyim onu da. Böyle dış çerçevesini değiştirebiliyoruz. Orijinali beyazdır. Ee, onun dışında renk filtreleri vesaire bunlar imleçle alakalı değil zaten. İmleçle ilgili bir bölüm bu tarafta. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.